¿Quieres que te cuente cómo es que yo crecí? Metido en un barrio donde todos los días hay lío. Muchos chivatos se quedan resentidos. No pueden con lo suyo y están pendientes a lo mío. Ma, dime qué vamos a hacer, yo a ti te quiero comer. Cuando pasa, mujer, me quedo mirándote. Dime qué vamos a hacer, yo a ti te quiero comer. Cuando pasa, mujer, me quedo mirándote.
Etiket sersem kasiyer olurdum. Reklam sersem P R yapardım. Anam babam diyor oku avukat ol. Avukat olsam tek cinayete bakardım. Küç saçlı bir altmış altı mine. Gördü dalgayı dediğim alamı ne? Titredi eli düştü dopamine. Müptezeller multivitamine.
İyice kaldırım taşı pırlantaya mı karşı? Özgüveni tavan içtik afili. Avucuna almış seni.
Genelde derler bu kızın yanında ne işi var bu tas kafalı kekonun. Habersiz kekonun kırdığı rekorun. Patrondan hediye pahalı saat filik Fatih. Muhbirse dedim fişi çek onun. Çünkü kekem suç ortağım paket. Sorguda dedim kekeme.